Elimdeki bu buzun eksi 4 derecede olduğunu düşün ve her saniye bu buzun sıcaklığı 0.1 derece artıyor. İşte eksi 3.9 oldu, 3.8 oldu. Geliyor, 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 geliyor ve eksi 0.1'den 0.1 daha artıp 0 oluyor ve 0 olduğu noktada da erimeye başlıyor. Aslında değişen sıcaklık yine 0.1'di fakat bu sefer büyük bir değişim yarattı. Senin YKS çalışmaların da aynı bu şekilde oluyor aslında. Yaptığın değişiklikler belli bir noktaya gelene kadar hiçbir değişiklik yaratmıyor gibi gözüküyor sende. Ama aslında yeteri kadar bekleyebilirsen o değişime ulaşıyorsun. O yüzden ilerlemiyormuşsun gibi gözükmesi normal ama abi tamam buz falan anlattım mı, yetişir mi yetişmez mi onu söyle diyorsan onu da söyleyeceğim şimdi. Öncelikle önüne bütün konuların listesini çıkart. Sonra da sırayla yerleştirmeye başla. İşte Eylül'de şunları bitirebilirim, Ekim'de bunları bitiririm, Kasım'da bunları bitiririm şeklinde bütün konuları bu şekilde yerleştir. Yerleştirdiğin zaman aşağı yukarı yetişir mi yetişmez mi, ne zaman biter zaten bunu görmüş olacaksın. Buna göre ya yetişirmiş deyip rahatlayacaksın ya da daha çok çalışmam gerekiyormuş diyeceksin.